Atatürk der ki, bir gün gelebilir biz unutuluruz. Bizi inkar edenler, hatta bize taan edenler de bulunabilir. Ektiğimiz tohumlar o kadar canlıdır ki, fikirlerimiz Hint'ten, Çin'den, Mısır'dan döner dolaşır, feyizli meyveleri inanan kalpleri doyurur. Türk bayrağının şanlı gölgesinde ve karlı edasıyla şimdi bir müze olan bu evde, bin sekiz yüz seksen bir yılında Türk tarihinin büyük evladı Atatürk doğdu. Ali Rıza Efendi ile annesi Zübeyde Hanım, bu evin tatlı saadeti içerisinde Mustafa adını verdikleri çocuklarını büyüttüler. Atatürk o günleri anlatırken der ki, çocukluğuma dair ilk hatırladığım şey mektebe gitmek meselesine aittir. Bundan dolayı annemle babam arasında şiddetli bir mücadele vardı. Annem ilahilerle mektebe başlamamı ve mahalle mektebine gitmemi istiyordu. Memur olan babam yeni usulle okumama taraftardı. Nihayet babam işi mahirane halletti. Evvela merasimle mahalle mektebine başladım. Sonra da Şemsi Efendi mektebine kaydedildim. Babam vefat etti. Annemle beraber dayımın nezdine yerleştik. Dayım köy hayatı yaşıyordu. Kardeşimle beraber bakla tarlalarının ortasındaki bir kulübede oturduğumuzu ve kargaları kovmakla uğraştığımızı unutamam. bin sekiz yüz doksan üçte annesinden habersiz olarak askeri rüştiyeye ve nihayet İstanbul'da Harp Okulu'na girdi. Mustafa Kemal, Harp Akademisi'nde gizlice memleketin politik durumunu açıklayan ateşli yazılarla dolu bir gazete çıkarıyor.
İktidarsız ve devlet.